Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aternos'ta nasıl One Block sunucusu açılır onu göstereceğim. Şimdi açıklamada verdiğim linki buraya yazıyoruz. Doğrusu bir dakika. Yani şöyle de yazabiliriz. One Block Sky Block yazıyoruz. Ve burada böyle bir şey çıkıyor. Buna tıklamıyoruz. Bu farklı bir şey. Bizim işimiz bununla. Yazdık işte. Şimdi download diyor. Tıklıyoruz. Hayır. Şimdi ise versiyondan 1.15.2'yi seçiyoruz. Go to download diyoruz. Tekrar böyle işte. Bu iniyor. Bizim işimiz şimdi şu. Bunu buraya atıyoruz. Google'u kapatabiliriz şimdilik. Açıyoruz bunu. One Block yazıyor. Bunu alıyoruz. Masa üstümüze atıyoruz. Kapat. Bununla işimiz bitti. Bunu çöp kutusuna bile atabilirsiniz. Şimdi bizim işimiz bununla. Biz bunu şimdi zip dosyasına çevireceğiz. Zip dosyasına şimdi çevirmeyi size gösteriyorum. Açmayacaksınız kesinlikle. Sağ tık yapıyorsunuz. Şuna sıkıştır diyor. Burada böyle 3 tane seçeneğimiz var. Burada da bir ek seçenek var. Biz buradan en üstteki zip dosyasını seçiyoruz. Ve bu buraya geldi. Şimdi bunu tekrar isimlendireceğiz. One block block shift, ay pardon, olmuyormuş onda. Tamam mı? One block yaptık. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Nokta zip ve 2 değil, hatta 3 de yapabilirsiniz. Ben 3 yaptım. 3 şimdi oldu, tamam mı? Biz bunu buraya koyacağız. Şimdi işimiz şu bizim. Tekrar bir büyütelim. Bunu kapatıyoruz artık. Bununla bir şeyimiz kalmadı. Alakamız sıfır şu an. Aternos yazıyoruz. Ve burada en başta çıkan şeye giriyoruz. Burada şöyle bir ekran çıkıyor. Oynaya basıyorsunuz. Eğer hesabınız yoksa giriş yapacaksınız. Eğer varsa pardon, varsa giriş yapacaksınız. Yoksa kayıt olup o sunucu açmaya bakacaksınız. Şimdi oluştur. Buna basıyoruz. Geldi. Bunu sil. Tamam mı abi? Buraya one şey olmadı. One block servers yazıyorsun. Ben bunu yazdım. Bir başka bir şey de yazabilirsiniz. One block Şunu da şöyle yapabilirim. Gözükmüyor ama no problem. Zaten gözükmemesini istiyorum ben. Sunucunuz hazır diyor. Şu an açıldı mı? Tabii ki de hayır. Bu çıkmayabilir sizde. Atla diyorsunuz. Şimdi gördüğünüz gibi kapalı. Başlata kesinlikle basmıyoruz. Bunu kapatalım şöyle. Hem. Yazılım diyor abi. Eğer bulamazsınız da böyle bir şey de olmaz. Burada yazılım var. Buna tıklıyorsunuz. Vanilla. Ve bizim sürümümüz neydi? 1.15.2 nerede? Burada. Buna tıklıyoruz. Yeniden yükle. Evet, tekrar yükle. Bekliyoruz. O şu an yüklenmiş olmalı. F5 attım hatta. Bak, yüklenmiş. Şimdi sunucuya geliyorsunuz. Bakıyorsunuz abi. Var mı? Evet. Gördüğünüz gibi tamam. Vanilla da tamam. Şu an bunun işimiz bitti. Şimdi ayarlara geliyoruz abi. En önemli yer. Bakın, bekliyorum. İyi izleyin. Eğer korsan oynamıyor musunuz? Yani gerçek Minecraft'ı satın aldıysanız, orijinal oynuyorsanız bu böyle kalacak. Dokunma abi. Eğer T-Launcher, T-Legacy gibi korsan yayınlardan oynuyorsanız bunu açıyorsunuz abi. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Zorluk derecesi normal çekiyorsunuz. Oyuncu sayısında isterseniz 10 kişi, 100 kişi, 1000 kişi yapabilirsiniz. Ben 10 kişi yapacağım. Abi 10 kişi. Şimdi buradan da güvenilirse kapalı olacak. PvP vurmak açık olacak. Uçmak kapalı. Uçmak kapalı. Eğer ben abi uçmak falan böyle şeyleri açık tutacağım abi diyorsanız tamam, normal dünyada oynayabilirsiniz. One Block oynamaya gerek yok o zaman. Bu dünyanın kendi özelliği One Block dünyasının. Bunu kesinlikle kapalı tutacaksınız. Yoksa kesinlikle olmaz. Sonra dünyalara geliyoruz abi. Şu an bu normal bir seed, normal bir dünya. Buradan yükleye geliyorsunuz. Zip dosyası diyorsunuz. Bizim masa üstümüzde bir şey vardı. Neydi o? oneblock.zip3. Bunu tıklıyorsunuz. Aç diyorsunuz. Bir kere tıklıyorsunuz ama sonra aç diyorsunuz. Ve yüklendi gördüğünüz gibi. Şimdi sunucuya geliyorsunuz. Buradan her şeyi kontrol ettikten sonra başlata basıyorsunuz abi. Evet, EULA'yı kabul ediyorum diyorsunuz. Ve 17 dakika verdi. Siz de 5 dakika verebilir, 2 dakika verebilir, 1 saat verebilir. Ben 3 saat arkadaşımla beklediğimi hatırlayabiliyorum yani. Böyle bekleyeceksiniz. Sürekli 17 dakika veriyor bana zaten.
Bekleyeceğiz şimdi. Sunucu açıldığında ben geri döneceğim. Görüşmek üzere. Birazdan geliyorum. Evet arkadaşlar, sunucumuz hazırlanıyor şu an, açılacak birazdan. Şimdi arkadaşlar size başka neler yapacağınızı açıklayacağım. Şimdi bunu böyle bırakabilirsiniz. Geliyorsunuz abi. Bak şu an yukarıda ya, aşağı aşağı iniyorsunuz. Bak şuna yapıyorsunuz. Sürüm. Size Release de olabilir. 1.15.2'ye basıyorsunuz. Güncelleme zorla falan onlar kapalı kalacak. Tamam mı abi? Bekleyelim. Açalım şimdi. Açılıyor. Bekleyeceksiniz arkadaşlar. O açılacak. Abi neden güncel bir sürüm açmıyorsun diyeceksiniz. Arkadaşlar çünkü bu sürüm One Block'un daha güzel bir sürüm, yani daha iyi çalışıyor. Daha güzel çalıştığı için bu sürümü açıyorum. Yoksa zevkimden değil yani. Gerçekten şey oluyor. Eğlenceli oluyor bu sürümde. Açılıyor şimdi. Bekliyorsunuz. Yükleniyor arkadaşlar. Bekleyin. Şimdi buradan seçenekler tamam, doğru. Çok oyunculuğa basacaksınız. Sunucu ekle. Buraya da sunucunun IP'sini yazacağız şimdi. Ama açılmasını bekliyoruz maalesef. Şunu bak, IP adresi şu abi. Bunu kopyala diyorsunuz. Ya da direkt şöyle de yapıp CTRL C yapabilirsiniz. Sonra oyunculardan gelip operatörlük veremezsiniz arkadaşlar. Çalışmıyor. Size gösteririm. Ya gerek yok ya. Bekleyeceksiniz. Bu asla olarak kalacak. Ayarları tekrar gösteriyorum size. Böyle. Aa, bu niye olmamış ya? Dur bunu şey yapalım. One block.
Şunu da şu renk yaparsak olmadı. Böyle yapacağız. Şunu da böyle yapabilir miyim? Üf, güzel oldu. Güzel oldu abi. Tamam, böyle ne olur? Anlamadım öyle bir ne oluyor. Tamam. Evet, sunucumuz açılmış. Gördüğünüz gibi 10 kişi ayarladığım için burada 10 kişi olarak gözüküyor. Bakın. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi kopyalaya basıyoruz. Oyunumuza geliyoruz. Çok oyunculuğa basıp buradan sunucu ekle ya da doğrudan bağlantı yapıyorsunuz. Arkadaşlar doğrudan bağlantı buraya kayıtlı yapmıyor. Kaydetmiyor. O yüzden sunucu ekle basıp abi buradan CTRL V yapacaksınız. Sonra tamam diyorsunuz. Sonra giriyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada One Block, yani böyle normal bir sunucumuz oldu. Artık One Block oynayabilirsiniz. Bakın kırılıyor. Gördüğünüz gibi taba bastığımızda da orada ismimin yanında sayılar gözükebiliyor. Neden böyle bir şey oldu? Lag'dan dolayıdır muhtemelen. Bir şey olmaz zaten. Amacımız bizim o değil zaten de. Şimdi böyle yapıyorsunuz. Böyle şeyler de gelmiş. Daha iyi oldu bu arada. Şöyle yapıyorsunuz. Böyle tık, zink, zink yapıyorsunuz. Bitti. One Block sunucusu işte böyle bir şey oldu. Yaptık. Size de güveniyorum. Videoyu çok dikkatli izlerseniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Neyse haydi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Huzurlu kalın, mutlu kalın. Bay bay.